Sovyetlerin yıkılması sonrası güçlü spor geleneği hızla oligarklara teslim edilen Rusya'da 90 sonrasını acı bir çözülme izledi. Futbolda Ukrayna ve eski Yugoslavya ülkelerinden çok daha geriye düşen Ruslar ticarileşmeyle paralel olarak çöküş yaşadı. Önlenemeyen bu düşüş Euro 2008'e kadar sürdü. Guus Hiddink yönetimindeki Rusya turnuvaya sürpriz adayı olarak geldi. Andrey Arshavin takımın tartışmasız yıldızıydı. Ancak turnuvanın ilk iki maçında cezalıydı. Hiddink buna rağmen Arshavin'e 3. maçta ihtiyacı olacağını düşündü ve onu kadroya dahil etti. İlk maçta İspanya'ya 4-1 yenildiler. İkinci maçta son şampiyon Yunanistan'ı tek golle geçtiler. Kazanan takımın üst tura yükseleceği İsveç maçında gözler İbrahimovic'in üzerindeydi. Sahneye çıkansa Arshavin oldu. Ele avuca sığmayan kırmızı yanaklı hücum oyuncusu Rusya adına tabloyu değiştirerek 2-0'lık galibiyetin mimarı oldu. Çeyrek finalde rakip Hollanda'ydı. Portakallar maçı 86'da Van Nistelrooy'un golüyle uzatmaya taşıdı. Ama Arshavin'in ilk iki maçtaki yokluğu onu Hollanda karşısında yorulmak bilmeyen bir dinamoya dönüştürdü. 112'de önce Torbinski'ye gol attırdı. 116'da ise Van der Sar'ın bacaklarının arasından sonucu belirledi. Rusya bir bakıma Euro 88'in rövanşı olarak görülen düellodan muzaffer çıkmıştı. Turnuvaya farklı İspanya mağlubiyetiyle başlayan Hiddink'in öğrencileri yarı finalde bir kez daha İspanya'ya boyun eğdi. İspanya, Rusya'ya maç boyunca hiç şans tanımadı ve onların hikayesini 3-0'la sonlandırırken kendi saltanatlarının başlangıcını ilan edecek finale yükseldi.